Öyle deme, dün akşam olanları diyorsan... Tahir'den sonra muhtar da gelip isteği verince ben hayır diyemedim ki. Ama ne oldu? Ne oldu Hamdi? Olan gene ben oldu. Bana patladı, kötü olan ben oldum.
Böyle bir talihsizliğin eşiğine gelmiş olmak senin bundan sonra yapacağın bestelerden alıkoyabilir mi? Bu zayıflığa düşmüş olmanda şahsının pek keyfi hareket ediyor olmasının payı yok mudur? Vardır. O halde bu zaruriyetten kurtulmanın bir tek yolu vardır.
Ne oldu lan? Diyeceklerin bitti mi?
Sürem doldu.
Vay. Bana bak. Saati etçik geri alıversen. İki dakika. İki dakika geri alsak saati diyorum.
<laughs> Okey.
Olur olur. Vay.
Seçim vakası için bir musiki derlenecekse bu bütün köyü temsil ediyor vaziyette olacaktır. Şarkının ismi de
Ne ismi de?
şarkının ismi de
Ne?
yapacaksan yap olacaktır.
Yapacaksa yap.
Hadi şimdi herkes saatlerini sıfırlasın, ayarlasın. Hadi azıcık daha alın. Nefes alın, nefes.
Nefes al, da, da, nefes. Hey Hamdi. Ne oluyor lan? Reklama mı gireceğiz yoksa?
Komşu köyün delisi.
Of Yadigar, ne öyle? Öyle taklidi mi yapıyorsun sanki? Ya şöyle azıcık böyle ah diyeceksin, of diyeceksin. Azıcık da böyle kalçayı tutacaksın, o kadar.
Ah, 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 ah oluyor mu? Ah, ah.
Oluyor gibi böyle abart biraz böyle ah falan diyeceksin.
Ah, of, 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 anam, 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 oy, oy, oy.
Hah, tamam tamam işte böyle. Aynen böyle yapacaksın, tamam mı?
Tamam da kızım, dedem yutacak mı bu numarayı?
Ya canım niye yutmasınmış? Ya bir kere arı bu. Herkesi sokabilir.
Tamam, o zaman alelade arı demeyelim. Eşek arısı diyelim.
Tamam. Eşek arısı.
Ah anam!
Oh.
Ne?
Anam!
Ne oldu sana Sıpa? Hasta mı oldun yoksa?
Dedem, pelvan dedem, kadersiz dedem, arı soğuttu.
Ne?
Ya Yadigar, dede Yadigar'ı eşek arısı soktu.
Arı mı soktu?
Kalçasından hem de.
E, arı kalmış mı memleketten soksun ha? İyi baktınız mı? Sivrisinek neyin olmasın?
Yok dede, baktık.
Yok yok.
Arı bu. Böyle bu kadar da iğnesi var.
Bu kadar rahat var.
E, ne yaptınız arıyı?
Öldürdük. Yadigar'ın da ilk müdahalesini yaptık tabii. Yalnız bir sürü araç kullanmaması, katı yiyecekler yememesi ve katiyen güreşmemesi gerekiyormuş.
Son madde çok mühim dediler.
İyi madem. Remzi'ye haber salın. Güleş yarın iptal olsun.
Ben söyler gelirim.
Ya.
Benim hiç halım yok ki zaten. Kalkınca da bir döndü. Bak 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 bak. Ah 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 oraya da yat. Ah anam.
Kız iyi ki burası var değil mi? Ama yakında burayı da tesis falan yaparlar. Seçim olacak ya.
Ne tesisi kız?
Dinlenme tesisi.
Muhtar bana öyle bir şey demedi.
Tahir Ağa için diyorum ben. Akşam Kadir'le konuştuk. Ee? Aman kimseye deme, Tahir Ağa böyle düşünüyor dedi.
Ha.
Kim yoruluyormuş da dinlenecekmiş? Hiçbir tesir olmaz bence.
Ha, iyi dedin ha.
Hiç değilse şu çeşmenin eğri boyu düzelir. Ey olur, ey olur.
E, tabii canım düzeltirler, hep böyle kalacak değil ya. He.
Oh, maşallah. Yiyin bakalım, yiyin.
O ne kız Selminaz abla elindeki? Yoklama mı tutuyorsun gari?
Köyün eksiğini gediğini yazıyorum. Görev başındayım, yiyemem.
Ay, seçim için karı koca birlik çalışıyorsunuz he. Ne güzel.
Ee, ne yapacaksın? Meydanlarda oturup börek çörek yemeyle olmuyor bu işler. E ben birileri gibi orada burada yayılmıyorum. Muhtar ailesi olmanın hakkını vermek lazım.
E, otur kız şöyle hadi gel.
Kız Selvenaz, sen bana laf mı vuruyorsun hindi?
Vallahi vuracağım vuracağım de boşa gider diye susuyorum gari.
Lütfen Selvinaz. Lütfen gali. Sen benim sesim çıkmıyor be.
E abla ne güzel çıkıyor ya sesi.
Sus kız!
Aman da geliyor. Yürüyün gidelim.
Hiçbir yere de gitmiyorum. Sen git.
Geliyor. Ben mi kadın kız, ben mi kadın?
Vallahi.
Kala kız! Eviniz barkınız, mercimek kadar aklınız yok mu? Ana, bunları da bırakıp gittiler ha. Hmm, basmışlar tuzu, basmışlar tuzu.
Lan bir sus ya, bir sus. Lan bir dur ya, kaçırıvereceğim müşterileri.
İngilizcenin kalıbı Fransızcadan çok farklı Gamze.
E, tabii ki. Fransızca'da mesela saati quelle heure est-il diye soruyoruz. İngilizce'de what time is it?
It's five past three.
Doğru.
Aa.
Thanks Deli Hamdi. That's very kind of you.
Biz de ders çalışıyorduk. Seçmeli olarak beş yabancı dil aldık da biraz kafamız karıştı.
Evet. Biraz kafamız karıştı. Biraz abartmışız. Ee, Hamdi abi, sen İngilizce biliyordun değil mi?
Yes, yes, biraz.
Şaşırmadım. Karaüzümlü köyünün delisi en az üç dil bilmeli zaten.
E, tabii. Bu bir gereklilik. Çünkü bu devirde her meslek için en az bir dil bilmek lazım.
Muhtar amcaya desek de yabancı dil kursu açsa. Hiç fena olmaz.
Bunu mutlaka muhtara söyleyin, o sizinle ilgilenecek.
E, Tahir amcaya da söyleyebiliriz. İkisinden biri mutlaka ilgilenir.
Olabilir.
E, Hamdi abi bir şey soracağım. Sen şimdi delilik dışında ne yapıyorsun? Yani boş zamanlarında canın hiç sıkılmıyor mu?
Okul çağını da geçmiş.
Çocuklar, delilik zor iş. Ama ben severek yapıyorum. E bayağı da zamanımı alıyor. Geri kalan zamanımda da dinleniyorum.
Evet. Önemli olan işinde mutlu olman tabii. Öğretmenimiz başarılı olmak istiyorsanız seveceğiniz meslekleri seçin dedi. Haklı galiba.
Çıktı çıktı. Oh be. Oh. Acı var mı acı?